Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gizli geçitleri göstereceğiz arkadaşlar. İlk gizli geçiti gösteriyorum, o evler. Eski gizli geçitleri göstermeyeceğim. Çünkü video uzun sürer. Oha oha. Neyse. Roblox'ta kişiler var burada. Ya bir tane ev alalım. Burada çılgın çıldırıyorlar arkadaşlar. Çıldırıyorlar, kuduruyorlar. Arkadaşlar burada çıldırıyorlar. Neyse, Kur'an okuyorlar galiba. Neyse. Bakın arkadaşlar, bu tuşa basınca burası açılıyor. Şuna da basınca. Aa, niye olmadı? Bir daha basalım. Aha, oldu. İşte böyle, şimdi eve girelim. Asıl gizli geçite gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Ay. Bakın arkadaşlar. Bu televizyonun arkasına geliyoruz. Burada bir tuş var. Burası darararam. Nasıl ama? Hemen öbür gizli geçide göstereyim size. Hemen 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 bas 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 bas. Öbür bir tane daha ev var ya. Hani şu. Oradaki gizli geçidi de göstereceğim. Hemen evimizi silelim. Ama daha süremiz çok. Buna bir girelim. O psikopatlar burada değil. Ya. Ev kilitli. Aha. Aha. Aha arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, asıl gizli geçide gidiyoruz. Asıl gizli geçit. Darararam. İşte nasıl? Hı? Gördünüz mü arkadaşlar? Burada bir şey var. Burada da bir şey var. Anlamadım. Bakın evdeki gizli geçitleri gösterdim. Şimdi dışarıdaki gizli geçitleri göstereceğim. Dışarıdaki gizli geçitleri göstereyim. Aha. Bak kapıları kapatmış. Arkadaşlar. Bunlar benim kucağıma. Ya ben çıkıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizi bamladı ama çıkmak istiyorduk zaten evden. Hemen ikinci gizli geçite de gidelim. He, am, Eski gizli geçitleri göstermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi hapishane, ay, karakola giriyorsunuz. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Şu havalandırmadan kaçmayı göstermeyeceğim. Aha. Bakın. Ay. Bakın. Buraya giriyorsunuz. Sonra buraya gidiyorsunuz. Sonra buradan hop. Buradan bir gizli geçit açılacak. Aha. Açıldı bak. Nerede bu? Aha geldik. Burada bir şey var, anlamadım bir şey. Bir tane adam yüzü var. Arkadaşlar bu çekmecenin arkasında bak görün ne var. Küçülelim büyük. Bakın görün. Bakın burada bir key card var. Key card'ı alıyorsunuz. Ama çıkamıyoruz. Ben bir reset çekeyim arkadaşlar. Reset çektim. Bu key card'ı alıyorsunuz. Aynen. Şu envan bu çantada da yok arkadaşlar. Bu hemen istediğiniz bir arabayı seçin. Bir tane rastgele bir araba, eski arabayı seçtim. Şimdi arkadaşlar bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Şimdi göstereceğim size. Bakın arkadaşlar. İyi izleyin. Bu keycard ne işe yarıyor? Onu göstereceğim size. Hemen gidelim. Git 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 git. Birazcık daha araba hızlı gitseydi basmıştık ya. Keşke Roblox'ta şunu alabilsem. Ay bu değil, hız. Hızımı yükseltemiyorum. Hadi ya birazcık daha. Hah, geldik sonunda. Hop, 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 hop. Aha buraya geldik mi arkadaşlar? Şurada bir böyle bir şey var. Hemen arkadaşlar bunu buraya koy. Bakın arkadaşlar bunu hiç kimse bilmiyor. Ben de bunu Hero Poppy'den öğrendim. Hero Poppy biliyorum sadece. Bu işi ben kapattım bu arada arkadaşlar. Bir daha gelmiştim de buraya. Ha, bakın arkadaşlar. Bunu Han Kanal falan bilmiyor. Bu, bu o gizli geçiti. Şimdi arkadaşlar bütün gizli geçitleri ha bir tane daha var. Onu da göstereceğim size. Ee, <clears throat> onu da göstermeye gideyim. Nerede o? Bütün gizli geçitleri gösterdim ama bir gizli geçit daha kaldı. Sadece bir tane kaldı. O çok gizli. Onu niye sona sakladığımı bilmiyorum.
Hemen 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 hop. Bara. Hemen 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 bas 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 bas. Oley, nerede la bu? Aa, şurada şurada. Gördüm. Gördüm. Aha da orada. Evet, orada araba. Bunu da silelim artık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şido bikaka. <clears throat> Arkadaşlar hadi hadi gidelim. Hadi hadi gidelim. Hadi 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 gidelim. Hadi hadi gidelim. Bakın arkadaşlar. Burada böyle bir şey var değil mi? Buna tıklıyorsunuz. Sonra buradan bir gizli geçit açılıyor. Ve burada mafyalara özel... <laughs> Çıldırdım. Buraya bir mafyalara özel bir sığınak gibi bir şey var. Arkadaşlar işte büyütelim kendimizi. Büyüttük. Şimdi de tam elbiseyi giyelim. İşte mafya dediğim böyle olur kardeşim. Oo. Of. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Oo. Bir de arkadaşlar bir tane daha gizli geçidi var. Onu hiç kimse bilmiyor ama yine de göstereceğim. Arkadaşlar bunu da tek Hello Puppy biliyor, bir de ben biliyorum. Bu gizli geçit hastanede. Bakın şimdi arkadaşlar. İyi izleyin. İyi izleyin. Bakın arkadaşlar. Şimdi buraya girdiniz mi? Bunun arkasına giriyorsunuz. Bir dakika. Bunun arkasına girdiniz mi? Ee, girmedi hani. Oğlum burada bir gizli geçit olmalı. Allah Allah. İyi de bende niye olmuyor bu? Arkasına girince beni bir yere ışınlamalıydı. Allah Allah. Öf. Niye beni ışınlamıyor? Allah. Kaç kemiğim kırıldı. Onu bir söyle bari. Kaç. Çık. Oo, bayağı bir kemiğim var. Hadi hadi ya. Öf, bende olmuyormuş. Bende niye olmadı hiç bilmiyorum. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.